Şekerden vazgeçmenin tatlı ve bilinçli yolu. Tam tamına 204 gün oldu ve ağzıma 1 gram rafine şeker girmedi. Bugün markette doğal diye satılan birçok şey aslında seni yavaş yavaş hasta ediyor. Tatlıyı seviyoruz ama şekerin sağlığımıza verdiği zarar ortada. Peki ya tatlıdan vazgeçmeden sağlıklı kalmak mümkün mü? Elbette. İşte şeker yerine kullanabileceğin 7 doğal ama gerçekten güvenilir alternatif ve dikkat etmen gereken tuzaklarla birlikte sana şimdi sunacağım. 1. Organik bal. Antioksidan dolu bağışıklık destekçisi. Ama dikkat! Yüksek ısıda ısıtırsan şifadan çok zarar verir ve bazı ballarda maalesef glikoz şurubu var. 2. Hurma ve hurma ezmesi. Lifli yapısıyla bağırsak dostu ama dikkat! Bazı hurma ezmeleri hurmalarda glikoz şurubuyla karıştırılıyor. Medine hurması ve acva hurması benim tercihim. 3. Pekmez, üzüm, dut, keçiboynuzu. Mineral deposu, enerji verir ama dikkat! Kaynatılanlar şeker bombasına dönüşebilir. Soğuk pres, vakum olanlar tercih et. 4. Stevia şeker otu. Kalorisiz, insülin dostu. Ama dikkat! Sadece saf ve katkısız stevia kullan. Market ürünlerinin çoğu katkı dolu. 5. Hindistan cevizi şekeri. Düşük glisemik indeks, zengin mineral içerir. Tatlara doğal ve yumuşak bir tat verir. 6. Arpa maltı, yulaf ve pirinç şurubu. Yavaş emilir, sıvı formda kullanışlıdır. İyi bir geçiş şekeridir ama yine de dozuna dikkat et. 7. Elma suyu konsantresi ve meyve püreleri. Bunlar benim en çok sevdiklerim. Meyvenin gerçek şekerini ve lifini koruyor. Kek, muffin gibi tariflere hem nem hem de sağlık katıyor. Peki ya doğal sanılan ama aslında tehlikeli olanlar neler? 1. Nöbet şekeri, kristal kaya şekeri aslında. Bir dönem doğal diye tükettim ama Allah ıslah etsin, bildiğiniz beyaz şekerle aynı, hiçbir farkı yok. Agave şurubu. Fruktoz oranı çok yüksek, karaciğer yağlanmasına yol açabiliyor. Mısır şurubu. Endüstriyel üretim metabolik çöküşün baş tetikçisi. Son söz, doğal ve köy ürünleri masumiyet anlamına gelmez. Şeker şeker kalır. Asıl farkı bilincin ve ölçün yaratır. Etiketi oku, doğallığı sorgula, az ve öz tatlandır.